Sempozyumun bir derdi var. Profesör Doktor Haydar Başbey'in bir mesajı var, bir sancısı var. Bu sancı nedir? Çok basit anlatalım. Bursa'ya geliyoruz. Kaç kere geldiğimiz şehre geliyoruz. Bir lokantayı, bir yemek nimetini tadabilmek için 50 tarif alıyoruz, yine bulamıyoruz. Ama cennet ve cemalullah'a talibiz. Onun için hak olan yolu, doğru olan yolu bize gösterecek olan doğru yol arkadaşları seçmemiz lazım. Eğer bunu seçmezsek işte son yüzyılda olduğu gibi başımız beladan, dertten, musibetten kurtulmaz. Onun için İslam dünyasının 1400 yıl boyunca yaşadığı dünyevi ve uhrevi ne kadar musibet varsa bunun aslında Ehli Beyt gemisinden uzaklaşmanın sonucu olduğunu görüyoruz. Şimdi son günlerde biz bu hakikati haykırdığımız zaman, bu hakikati insanlara anlattığımız zaman bazı fitne odaklarının nereden çıktı bu Ali, nereden çıktı bu Ehli Beyt diye sorduklarını, halka böyle bir fitne sorularını attıklarını görüyoruz. Müslümanı katletmek caizdir diyenler nereden çıktı diye Türk milleti olarak sormazsak ya da besmele ile kilise açan başbakanı biz alkışlarsak ya da Haçlı askerlerine dualar eden başbakanı desteklersek, biz onlara siz nereden çıktınız diye sormazsak onlar Yavuz hırsız misali nereden çıktı diye sormaya başlarlar. Bunu da başından not etmek istedim. Şimdi Türk milleti nereden çıktı? Türk milleti kimliği Başbakanın zannettiği gibi ya da birilerinin zannettiği gibi içi boş bu millet değildir. Türk milleti Profesör Doktor Haydar Başbey'in anlattığı, haykırdığı gibi Müslüman Türk milletidir. Siz Türk milletinin Müslüman kimliğinden soyarsanız, alırsanız geriye Gagavuzlar kalır. Türk kimliğinden onu alırsanız geriye Macarlar kalır. Müslüman kimliğinden ayıklarsanız Gagavuzlar kalır. Siz onu tasavvuf kimliğinden ayıklarsanız Müslümanlık kalmaz. Tasavvuf kimliğini de Ehli Beyt'le bağını koparırsanız İslam diye bir şey kalmaz. Bunu Mehmet Emin Bey çok güzel ortaya koydu. Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdi ben biraz da Türk milletinin Müslüman oluş yolculuğuna olabildiğince kısa, belki başlıklar halinde bu gerçeği tarihi gerçeklerle de anlatmak istiyorum. Yani bugün aslında Türk milletine son 3 asırdır ağırlıklı olarak unutturulan gerçek Müslüman kimliğini hatırlatıyoruz. Onun için Haydar Baş Bey'e bir kez daha, bin kez daha teşekkür etsek yeridir. Emevi saltanatının iktidarından sonra Muaviye'nin Arap ırkçılığına doladığı İslami fetih hareketleri Türklerin ilgisini çekmez. Çünkü bu hareket her ne kadar İslam şemsiyesi altında, İslam söylemi altında gelse de kan ile geliyor, ayrımcılıkla geliyor, ırkçılıkla geliyor. Emevi halifesi 705-715 yıllarında Velid bin Abdülmelik'in Horasan valiliğine atadığı Kuteybe'nin Türkistan halkını çoluk çocuk demeden kılıçtan geçirmiş olması, Türk milletinin Emevi saltanatına karşı derin bir hoşnutsuzluk ve husumet uyandırmıştı. Bu husumet Türk ile Müslümanın adeta buluşmasını engelliyordu. Kuteybe, Eba Müslim Horosani diye bildiğimiz Horasanlı bir Türk evladının babasını vahşice katlediyor ve annesini de kör bırakıyordu. Emevi zulmüne karşı büyük acılarla büyüyen ve büyük kumandan Ebu Müslim Horosani bir Türk evladı, o dönemde bir Türk aileyle evlenen ve yeni yeni yeşeren Abbasi Devleti'nin Türkleri himaye etme süreci içerisinde Abbasilere yaklaşıyordu. Ve yine aynı dönemde Abbasilerin kendi hükümranlığını sürdürebilmek için yine 12 imamdan birisi olan Ali Er-Rıza'yı veliaht yapmak zorunda kalması ve Ali Er-Rıza Efendimizin de Türkleri bağrına basması Türklerle İslam arasındaki ilk gönül bağını oluşturuyordu. Ve bu süreçte Abbasilerin de tıpkı Emeviler gibi zulüm yolunu seçmesi hem Ehli Beyt ailesini hem Türk topluluğunu, Türk kavmini Maveraünnehir'de, Horasan'da adeta ortak bir gurbette bir arada buluşma imkanı veriyordu. Çünkü Abbasiliğin zulmüne isyan eden Zeyd, yine Hazreti Zeyd Efendimiz, Peygamber Efendimizin soyundan, yine Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi katlediliyor. Yine onun oğlu Yahya Efendimiz katlediliyor ve onların müntesipleri, mensupları Türkistan'a kaçırıyorlar Ehli Beyt mensuplarını. Ve orada adeta iki deniz buluşuyor. Ehli Beyt imamları malumunuz Hazreti Peygamber'den günümüze dinin özünü insanlara aktaran en önemli kutuplar, manevi burçlardır. Türklerden yetişen mutasavvıfların hepsi Ehli Beyt sayesinde yetişmiş, onların nefesiyle yoğrulmuş, Türkistan'dan Anadolu'ya, Afrika'dan Balkanlara yayılmıştır. Hazreti Muhammed'in risaletinden sonra İslam dünyasında yaşanan en büyük manevi hadise Türklerin Müslüman oluşudur. Bir yandan Moğol istilası, diğer yandan Haçlı kuşatması ve içeride mezhep kavgaları, Emevi Abbasi siyasi zulmüyle boğuşan İslam dünyasının çorak iklimi iki denizin buluşmasıyla yeniden bereketlenmiştir. Bu iki deniz hem peygamber kokusu taşıyan Ehli Beyt nefesiyle Hazreti Ali misali Allah'ın askeri kesilen Türk milletidir. Haydarbaş'ın haklı tespitiyle bu büyük manevi devrimin baş mimarı Ahmet Yesevi, Anadolu'daki manevi komutanı Hacı Bektaş Veli, Balkanlardaki komutanı ise Sarı Saltuk'tur. Balkanlar ve Trakya'da hangi Ehli Beyt mensubuna kökeniniz neresi diye sorulursa alınacak tek cevap vardır. Biz buralara Horasan'dan gelmişiz. Biz Türk milletiyiz. Horasan Ehli Beyt aşıklarının menbaı durumunda olup Türklerin Ehli Beyt'le beraber İslamlaşmasından sonra tüm Anadolu ve Balkan coğrafyasını İslamlaştıran Alperenlerin de çıkış noktasıdır. Burada kilit isim Arslan Baba, Yesevi menkıbelerine göre Ashab-ı Kiram'ın büyüklerindendir. Bir Ramazan mezarı şerifte bulunmuş ve peygamber soyundan 12 imam burçlarından İmam Rıza'nın öğrencisidir. Arslan Baba'nın Yesevi'nin manevi yücelmesinde önemli bir yeri vardır. Ahmet Yesevi'nin geleceği hakkında aldığı işaret üzerine Türkistan'a gitmiş, uzun yıllar orada yaşadıktan sonra Ahmet Yesevi'yi bulup ilim öğretmiştir. Ahmet Yesevi bir beytinde bunu şöyle dillendirir. 7 yaşta Aslan Baba'ya selam verdim. Hak Mustafa emanetini lütfedin dedim. Hem o vakit 1001 zikrimi tamam ettim. Nefsim ölüp la mekana yükseldim. Rivayete göre Aslan Baba Hazreti Muhammed'in kendisine verdiği hırkayı Ahmet Yesevi'ye giydirdikten sonra 11.000 zikir telkininde bulunur. Ahmet Yesevi Aslan Baba'nın bilgisiyle yoğrulup eren mertebesine yükseldikten sonra piri ve hocası Aslan Baba vefat eder.
Türkistan'ın piri olarak adlandırılan Ahmet Yesevi'nin Ehli Beyt aşkı ve Türkistan'ın Müslümanlaşmasındaki rolü başlı başına bir sempozyum konusu olacağından bu kutlu kişi hakkında bu kadarla yetinmek zorunda kaldığımız için üzgünüz. Aslan Baba'nın mürşidi olan İmam Rıza, Hazreti Peygamber'in 7. göbekten torunu, imamların 8.sidir. Yine Türklerin askeri, yani bizden diye andıkları 11. İmam Hasan'ın askeri Türklerle aile dostu olarak onlarla evlenerek adeta Türkler Ehli Beyt ailesine dahil olmuştur. Türkler bu şerefi hürmet ve muhabbetle bağrına basarak en sünnisi dahi bir yönüyle Alevi meşrep yaklaşımla Ehli Beyt'i baş tacı etmiştir. İşte bu Ehli Beyt nefesiyle yoğrulan Türkistan'dan Anadolu'ya akın eden erenler Anadolu'yu Müslümanlığın özüyle tanıştırdı. Mevlana, Hacı Bektaş, Yunus hep Anadolu'ya gelen erenler silsilesindendir. Başta Ebu Hanife olmak üzere Sünni kesimlerin baş tacı ettiği imamlar da Ehli Beyt tarafından yetiştirilmişlerdir. Onlar da İslam'ın özü olan tasavvuf eğitimlerini Ehli Beyt ile almışlar ve ona dahil olmuşlardır. İmam-ı Azam Ebu Hanife, hocası Hammad'ın dersine devam ettiği sırada sık sık Hicaz'a gidip Mekke ve Medine'de çoğu tabiinden olan alimlerle görüşür, onlardan hadis rivayeti dinler ve fıkıh müzakereleri yapardı. Ehl-i Beyt'ten Zeyd bin Ali'den Muhammed Bakır'dan ilim öğrendi. Tasavvuf bilgilerini Muhammed el-Bakır, ondan sonra da silsile-i Aliye'den olan Cafer-i Sadık'tan öğrendi. Türkistan'ın itikatta mezhep imamı Ebu Maturidi de Hanefi ekolündendir. Ehl-i Beyt'in birinci imamı Hazreti Ali, İslam tasavvuf düşüncesini derinden etkilemiş bir sahabidir. Onun ilmi, ahlakı, zühd ve takvası, yani ibadet hayatına verdiği önem, Sufiler tarafından örnek alınmasını beraberinde getirmiştir.
Şey
1681'de Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi sonucu Türkistan'a göç eden Hazreti Peygamber'in torunları lehine Horasan ve Maveraünnehir bölgelerinde geniş bir kamuoyu oluşmuştur.
hala yüklü değil mi? Hala geliyor mu? Yok, şey diyorum. Masaüstü programı bağlantı
Emeviler ve Abbasiler tarafından mağdur edilen Ehl-i Beyt'in İslam'a davet çağrıları mağdur ve mazlumun yanında yer alan Türkler arasında büyük rağbet görmüştür.
Orada ne yazıyor? Bağlantı
Hazreti Peygamber'in evlatlarının haksız yere Emeviler tarafından öldürülmüş olması, bu katliamdan geride kalanların da perişan bir vaziyette göç ederek aralarına sığınması Türklerin Ehl-i Beyt'e muhabbetini daha da kuvvetlendirmiştir.
Annesi Horasanlı bir Türk olan Abbasi halifesi Memun'un İmam Ali Rıza'yı veliaht tayin etmesi hem Türklerin Abbasi yönetiminde söz sahibi olmaya başlamasını temin etmiş hem de İslamiyet'le tanışmalarını sağlamıştır. Türkistan'a gelen Ehl-i Beyt imamları, tasavvuf erbabı ve tüccarlar İslamiyet'in bu coğrafyada yayılmasına önemli katkıda bulunmuşlardır.
Biraz bekleyin Yeni açtım.
Samarra'da zorunlu ikamete tabi tutulan imamlar Kur'an'ın anlamını, Hazreti Peygamber'in sünnetini, İslam'ın temel prensiplerini sade bir dille çevrelerindeki insanlara anlatmışlardır.
Tabii.
Sevgi ve saygıya dayalı bu birlikteliğin olumlu yönde geliştiğini gören yeni Müslüman olmuş Türkler 11.
Abi onu kapatsana Ahmet ya.
İmam Hasan'a asker, bizden diye hitap etmişlerdir.
Programı kapat. Bunu kapat.
Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserinde şu ifadeler Ehl-i Beyt'in Türkistan'da nasıl muamele gördükleri konusunda doğrudan bilgi vermektedir.
Bilgisayar sağ içinde bunu inşa etmek
Hizmetkarlardan başka ve beyin adamları dışında münasebette bulunacağın kimselerden bazıları peygamberin neslidir.
Benim onlar bir de
Bunlara hürmet edersen devlet ve saadete kavuşursun. Bunları pek çok ve gönülden sev.
duyuyor musun?
İyi bak ve yardımında bulun. Bunlar ehli beyttir.
Bilgisayar sağ içinde bu tarih saatini işareti var ya.
Peygamberin uğrudur. Ey kardeş, sen de onları sevgili peygamber hakkı için sev.
Var. Oradan
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar metnindeki feta kelimesinden türetilmiş olan fütüvvet, ahilik ve bektaşilik geleneklerinde temel anlayış haline gelmiştir.
orada bunun var mı?
Fütüvvet kelimesi Hazreti Ali'nin cesaret ve kahramanlığı kadar onun ahlak ve faziletini de temsil etmekte.
Bunu bir daha programları bir daha
Ahi Bektaşi Fütüvvetname ve Erkannamelerinde fütüvvetin 12 şartı olduğu ifade edilmiştir. Bu fütüvvet anlayışı ve imanı Osmanlı'dan Selçuklu'ya bütün Türk alemini sarmıştır. Nedir ana ilkeleri? Eline sahip olmak, beline sahip olmak, diline sahip olmak, aşına sahip olmak, işine sahip olmak, eşine sahip olmak, sofrası açık olmak, alnı açık olmak, gönlü açık olmak, gazabını yutmak, gördüğünü örtmek, görmediğini söylememek. İşte bu fütüvvet anlayışı Hazreti Ali'nin fütüvvet ile ilgili yaşanmış örneklerinin sunulduğu en önemli eserler Cenknamelerdir. Cenknameler tekke ve dergahlarda, köy odalarında yoğun bir şekilde okunmuş, Hazreti Ali'nin İslam'ın yayılması için yaptığı mücadelelere anlatan menkıbeler insanımızın, Türk insanının zihin ve gönüllerine kazınmıştır. Milletimizde özdeşleşmiş olan cesaret, kahramanlık, fedakarlık ve vefakarlık gibi duyguların gelişmesinde bu menkıbelerin tesiri büyük olmuştur.
İnsanımızın zihninde Hazreti Ali din ve imanla özdeşleşmiştir. Onun ahlakını örnek alanlar örnek olmuşlardır. Milletimiz Ehl-i Beyt'e tarihten bugüne kadar büyük bir aşkla sahip çıkmıştır. Kültür atlasımız Ehl-i Beyt'i ve onların maneviyatını temsil eden sembol ve motiflerle bezenmiş, Ehl-i Beyt sevgisi edebi metinlerde nakış nakış, ilmek ilmek işlenmiştir. Hazreti Peygamber'in soyundan gelen seyit ve şerifler baş tacı edilmiş, İslam'ın Türkistan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Balkanlara uzanan geniş bir coğrafyaya yayılma sürecinde onların peşinde gidilmiştir. Ehl-i Beyt'in diriltici, birleştirici ve kaynaştırıcı nefesi tarihimizde sosyal-kültürel birlik ve beraberliğimizi, fetih ve zaferlerimizi hazırlayan en önemli unsur olmuştur. Hazreti Muhammed'in ve Fatıma Ana'nın evlatlarına gösterilecek sevgi ve bağlılığın geleceği aydınlatacağı muhakkaktır. Ehl-i Beyt sevgisini, Türk milletinin Ehl-i Beyt sevgisini 700 yıldır Ehl-i Beyt ve tasavvuf aşkıyla milletimizi aydınlatan Yunus Emre'nin şu kelimeleriyle özetleyebiliriz. Şehitlerin serçeşmesi, evliyanın bağrı başı, Fatma Ana gözyaşı, Hasan ile Hüseyin'dir. Arşın iki gölgeleri Hasan ile Hüseyin'dir. Bu duygularla hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın İbrahim Berk'e zamanımız çok daraldığı için bu anlayışından dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Metne bağlı olarak aslında anlatmak istediği birçok şeyi de atlamak durumunda kaldı. İnşallah çok geniş bir zamanda daha geniş kendisinden faydalanacağız. Şimdiki konuşmacımız
Bunu bir çıkarsana. Bir power'ı taktınız mı o USB?
sizlerin aşina olduğu sevgili dostlarımızdan Profesör Doktor Ruşen Guliyev.
Mesela buradan gidiyorsa demek ki ben Çıkar.
Ruşen Bey 1957 yılında Azerbaycan'da Ağdam şehrinde doğdu. Matematik ve iktisat doktoraları vardır. Milli Ekonomi Modelini de İngilizceye, Rusça'ya tercüme eden ilim adamımızdır. Birçok makalesi ve kitabı mevcuttur. Rusça, İngilizce ve Farsça dillerini iyi derecede konuşur ve şu anda Azerbaycan'da 4 farklı üniversitede ders vermektedir. Kendisini İmamet Enstitüsü'nün Hikmeti konulu tebliğini sunmak üzere davet ediyorum. Buyurun Ruşen Bey.
Bismillah. Əşhədü ən la ilahə illallah. Tərifə layiq olan Rəbbimizə həmd olsun. Əşhədü ennə Mühəmmədən Rəsulullah. Rəsul Əkrəmə salamlarımı sunuyorum. Əşhədü ennə Əliyən Vəliyullah. Əmir əl-Möminə salamlar olsun.
Sayın kongre iştirakçıları, televizyon ekranları karşısında bizi takip eden sayın arkadaşlar, her bir Müslüman, her bir mümin bu dünyanın sonunu gözlediği kimi, beklediği kimi, bilirəm ki, siz də bu günləri, bugünün sonunu bekliyorsunuz.
Yani o dikkatli de mavi ışık yanıp sönmesi lazım kesinlikle. Tamam. Peki düğmelerine tek tek dene o zaman.
Hər birimiz Həzrəti Mehdinin zühurunu dünyanın sonunda beklediğimiz kimi, bilirəm siz də ustadımız Sayın Haydar Baş Hocanı bekliyorsunuz. Kalbim nə qədər dolu olsa da, Əhl-i Beyt konusunda kalbim nə qədər dolu olsa da, mən də bu zuhuru tezləşdirmək istəyirəm və çox hızlı danışacağım.
Evet, tamam.
İstəyirəm siz də mənə yardımcı olasınız. Biraz interaktivdir mənim bir konuşmam. Sir deyil ki,
Tamam, yanıp sönmüyor. O
Müslümanlar arasında ihtilaf var.
fark etmez.
Bu ihtilaf əsasında da dünyanın hər yerində, məğribdən məşriqə Müslüman Müslümanı kırıyor.
Bağlandığında sabit olacak. Bağlanana kadar yanıp sönüyor.
Sanki Həzrəti Mühəmməd səlavatullahın ümməti, Allahümme salli ala Muhammed, bir-birinin qanına susamışdır. Böyle bir zamanda hər bir Müslümanın borcudur ki, bu ihtilafların çözülməsinə öz töhfəsini versin. Çalışsın, bu konuda çalışsın. Həm də bu zaman tərəfgirlik və qəraza yol verilməzdir. Bu bir günahdır.
Tabii yanıp sönüyorsa tamam, doğru. Tamam.
Dədə babamız, baba dədəmiz bu yolu getmişdir demək də bizi aklamaz.
Bağlanıyor.
Nasıl ki müşrikləri aklamadı.
Açılıyor da.
Və bu konuda Sayın Professor Doktor Haydar Baş hocamızın çalışmaları hər bir İslam alimi üçün ibrət olmalıdır. Mən də bu konuda çok fikirləşdim, çok okudum və iki şey başa düşdüm. Birincisi, bugünə qədər bizim kafalarımızı doldurub bizi bir-birimizdən ayırıb Irakda, Pakistanda, Əfqanistanda, Suriyada bu şiədir, bu sünnüdür deyib bizi bir-birimizə kırdıranlar bizim düşmanlarımızdır.
Tamam, öyle komple onlar da kalsın. Belki o zamanla tamamdır. Yanıp sönüyor tamam.
Daxildə olan düşmanlarımız, bir də xaricdə olan düşmanlarımızdır. Sünni şiə bölgüsü yoxdur. Sanki ben deyirəm ki, bu iki oğlum var, yəni bir eşim, iki oğlum var. Sanki deyirəm ki, bu mənim